Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok az kutu açılımı yapıyoruz, çok az sayıda. İlk önce dilimizi değiştirelim. Şuradan inşallah hesabımın adı görünmez diyeceğim ve görünmedi. Şuradan değil. Şu yapayım, hiç yapmadım. Siz bu arada bu videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Bir şeyler değişti. Dedim bu yapalım. Tamam. Şimdi kutu açılımına başlıyoruz. 7 tane. O 70 geldi. Fena. Arkadaşlar neydi onun adı? Aksesuarın çıkacağından ümitliyim. Ama Supercell sağ olsun vermeyecek. Biliyoruz Supercell'i. Son bir kutumuz ve hiçbir şey gelmedi. Sıra büyük kutuda. Kutuda. 3 yazdı ve bir şey gelmedi arkadaşlar. 5 elmas geldi. Elmaslarımı biriktiriyorum. Aa, şey gelmiş. O zaman hemen bir tane alalım. Bunlardan hiçbirini almayacağım. Bunlar güzel değil. Aa, bu gelmiş. Bir tane bundan alalım. Hala 100 bir şeylik harcamamız var. Başka ne alalım? Arkadaşlar bu arada yeni skin geliyor oyuna. Bir tane bak sızdırayım ya. Bir tane bak sızdırayım. Bak değil de hatta. İlk önce kara tavşan Penny'yi alıyoruz. Ultimizi dolduruyoruz. Aynen, şimdi ulti atacağım yeri iyi bakın. Gördüğünüz pembe çıkıyor. Tekrar dolduralım. Şöyle atıyorum, pembe çıkıyor. Verecek olunca siyah oluyor. Bu da bir baktı arkadaşlar. Hop, çıkalım şuradan. Pahalı ama güzel bir kostüm arkadaşlar. Yani ne diyelim Supercell'e bilmiyorum. Çok teşekkür ederiz kendisine. Abi iki oranla nasıl karakter çıkmıyor ya? Bakar mısınız orana? Şu orana bakar mısınız? Efsane çıkma oranı 8 8 0.08 ve efsane çıkmıyor. Dur, kutuda aynı mı? Evet. Çok saçma. Neyse arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.
Kapanmıyor, kayıt kapanmıyor.